Sevgili seyirciler, kameralarımızı şimdi Fransa'nın Cannes şehrinde düzenlenen ve dünyanın en büyük gayrimenkul fuarı olan MIPIM iki bin on üçe çeviriyoruz. Yurt dışında başarılı projelerle fark yaratan ve sahip olduğu ekonomik koşullarla fırsatlar ülkesi olan Türkiye bu yıl fuarın onur ülkesi oldu. Açılışını Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın yaptığı fuarda inşaat ve gayrimenkul sektörünün devleri projelerini dünya arenasına taşıdı. Ekovitrin Genel Yayın Yönetmeni Bilal Koçak, Fransa'nın ünlü kenti Cannes'a gitti ve MIPIM iki bin on üç fuarını sizler için gezdi. Şimdi Bilal Koçak'ın izlenimlerini getiriyoruz ekranlarınıza.
Ekopazar'dan merhabalar sevgili seyirciler. Fransa'nın ünlü sahil kenti Cannes'dan sizlere sesleniyoruz. Çok güzel bir kent gördüğünüz gibi Cannes. Uluslararası arenada bu kent e, film festivalleriyle isim yapmış. Aynı zamanda her yıl burada bu kentte başka bir uluslararası etkinlik düzenleniyor. Bu etkinliğin adı Uluslararası Emlak Fuarı. Bu yıl fuarın onur konuğu Türkiye oldu ve Başbakan Yardımcısı Ali Babacan tarafından resmi olarak fuarın açılışı gerçekleştirildi.
Açılışını Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın yaptığı MIPIM iki bin on üçte bu yıl Türk rüzgarı esti. Projelerini dünya arenasına taşıyan Türk inşaat ve gayrimenkul sektörünün devleri Fransa'ya adeta çıkarma yaptı. Fuarda Türkiye'nin geleneksel kültürü de unutulmadı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın açılışını yaptığı Türk çadırında kahveler içildi, lokumlar ve baklavalar ikram edildi. Kırmızı beyaz Türk bayrağı renkleriyle tasarlanan çadırda Türk firmaları adeta şov yaptı.